Gülüyorsunuz, gülün arkadaşlar.
Biraz daha birbirimizle daha iyi etkileşimde olalım düşün. Bursa basınının değerli temsilcileri, değerli meslektaşlarım ve sevgili dostlar. Biraz kendimi tekrar hatırlatmakta fayda buluyorum. Ben Ülkü Küçükkayalar, hepinizi sevgi ve saygı ile selamlıyorum. Katılımınız ile bize güç verdiniz, hepinize teşekkür ediyorum. 1961 yılında Bursa'da doğdum. İnşaat yüksek mühendisi bir baba ve ev hanımı bir annenin iki kızından biriyim. İlk orta lise öğrenimimi Bursa'da tamamladım. 1979 yılında girdiğim Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden 1984 yılında mezun oldum ve özel sektörde iş hayatına atıldım. Kendisi de ODTÜ İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun olan eşim ve yüksek mimar kızım ile birlikte çalışmaktayım. 1992 yılından beri de beton prefabrikasyon sektöründe prekast yapı tasarımının girişimcisi, üreticisi, yöneticisi ve emekçisiyim. Son 2 yıldır da İMO Bursa Şubesi'nin 18. döneminin yönetim kurulu başkanlığını meslektaşlarımın değerli katkıları, destekleriyle katılımcı bir anlayışla, onurla ve kıvançla yürütmekteyim. Anayasal bir kurum olan odamızın kurumsal kalitesini arttırarak daha saygın, daha etkin, katılımcı ve kapsayıcı bir meslek odası yönetimi anlayışını benimseyerek aklın ve bilimin ışığında teknik bilgi düzeyini yükseltmek amacıyla odasına sahip çıkan üye, üyesine sahip çıkan oda yönetimi temel ilkesiyle 2 yıl önce yola çıktık. Şimdi devamı için buradayız. Tüzüğümüzde de yazdığı gibi odamız halkın ve ülkenin yararı, mesleğin gelişmesi, meslek mensuplarının onur, hak, yetki ve mesleki çıkarlarını korumak ve geliştirmek amacıyla kurulmuş bir meslek örgütüdür. Bu amaç doğrultusunda yasalarla bağlı bulunduğumuz Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği bütünlüğünde toplum yararına ve mesleğimiz adına meslektaşlarımız ile el ele verip odamızın dik duruşunu göstermeye, güçlü bir ses olmaya devam etmek için buradayız. Birlikte üretmek, birlikte yönetmek anlayışı ile öncelikle genç meslektaşlarımız olmak üzere tüm meslektaşlarımıza, yerel yönetimlere ve merkezi yönetime bu kentin ve ülkemizin güvenli inşasının bizim ellerimizde olduğu farkındalığını kazandırmak, güvenli yapılar ve ulaşım ağları inşa ederek huzurlu toplumlar oluşturmanın tam olarak da bizim mesleğimizin ve odamızın güçlenmesiyle olabileceği bilincini ve inancını oluşturmak için azami gayret sarf ediyoruz. Meslektaşlarımızın kazanılmış haklarının korunarak faaliyet alanımızdaki mühendislik eğitimi uzmanlık alanlarına göre ve ülkenin ihtiyacına göre planlanması için kentimizin yerel yönetimlerine, ilgili kurum ve özellikle inşaat mühendisi milletvekillerimize ve ilgili tüm paydaşlara gerekli bilgilendirmeleri ısrarla yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Her ilde mühendislik fakültesi açma şeklindeki popülist politikalar nedeniyle ortaya çıkan işsizlik ve istihdam sorununa çözüm üretebilmek adına iş İstihdam Komisyonumuzca iş arayan meslektaşlarımızla işverenleri buluşturma platformları oluşturup meslektaşlarımızın iş bulabilme ve doğru işlerde çalışabilmelerine yardımcı oluyoruz ve buna devam edeceğiz. Hiçbir şekilde uygunluk vermediğimiz her ilde mühendislik fakültesi açma politikaları nedeniyle ortaya çıkan niteliksiz eğitimin olumsuz etkilerini azaltmak ve meslektaşlarımızın bilgi ve beceri düzeylerini yükseltmek için düzenli olarak meslek içi eğitimler, seminerler ve teknik geziler düzenliyoruz ve bunun elzem ihtiyaç olduğunu gördüğümüz için de kesintisiz düzenlemeye devam edeceğiz. Kamu çıkarı önceliği ve bağımsız yapılanması sorgulanan yapı denetim yasası artık tartışma konusu olmaktan çıkarılmalıdır. Yapının her aşamasındaki denetimi ülke gerçekleri göz önünde tutularak yapılacak kapsamlı bir yasal düzenleme ile güvenilir hale getirilmelidir. Şube temsilcilik ilişkilerimizi sadece çift rakamlarla biten yılların Şubat ayında değil, görev süremiz boyunca sürekli arttırarak dayanışma ile büyüttük. Buna devam edeceğiz. 6 Şubat depremlerinden sonra bölgenin ihtiyacı olan teknik güç ve desteğe gönüllü üyelerimiz ve yönetim temsilcilerimiz ile yüksek sayıyla derhal dahil olduk. Ülkemizin ihtiyaç duyduğu her an üyelerimizle destek olmaya devam edeceğiz. Şube olarak üyelerimize verdiğimiz hukuk danışmanlığı desteğiyle üyelerimiz adına faydalı kazanımlar elde ettik. Çok önemsediğimiz bu hizmetin içeriğinin ve niteliğinin iyileştirilmesi önümüzdeki dönemin hedeflerinden olacaktır. Her şantiyeye bir şef, boşuna mı okuduk gibi kampanyalarımızla meslektaşlarımızın sesini güçlü şekilde kamu kanun koyuculara, kamuoyuna ve sektör paydaşlarımıza duyurduk. Belirli periyotlarda yaptığımız açık oturumlarla üyelerimizden aldığımız geri bildirimleri yol haritamıza ekleyerek katılımcılığı arttırdık, kamu ve meslektaş çıkarlarını gözeten çalışmalar yaptık, birlikte ürettik, birlikte yönettik, buna devam edeceğiz. Evet, devamı için meslek odası yapılanmasına, hayatın merkezine vicdan ve merhameti koyarak, mesleki ve toplumsal sorumluluklarımı yerine getirme çabasıyla, Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınlık geleceğine katkı koymak adına TMMOB İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi'nin 10-11 Şubat 2024 tarihlerinde yapılacak genel kurulunda 19. Hizmet Dönemi seçimlerinde Yönetim Kurulu Başkanlığı'na adayım.
Çok duygulandırdınız. Teşekkür ediyorum.
Verelim mi başkanım?
Tabii bundan
Bu yönetimler olarak önemli çalışmalarda İMO Bursa Şubesi'ni lider oda konumuna taşımışken en büyük üzüntümüz 2 yıl gibi kısa bir sürede kendilerini çağdaş diye adlandıran arkadaşlarımızın yönetimindeki şubemizin kentimizde ve ülkemizdeki lider olma vasfını kaybetmiş, pasif ve gündemde söz sahibi olamaz hale gelmiş olmasıdır. Hatta diğer meslek odalarının gölgesinde alt komisyon gibi yönetilmesi ve itibarı yönetilmiştir herhalde diye yazacaktı ve itibarı azaltılmıştır diye.
yani bu herkes için de bir mesaj olsun. Şimdi biz burada bir siyasi parti mücadelesi vermiyoruz. Burası bir meslek odası örgütünün demokratik bir seçim ortamında çok adaylı, çok listeli bir kongre sürecinin başlangıcıdır. Elbette ki eleştiriler olacaktır. Biz de geçen sene, geçen dönem bir takım eleştirilerle söylemlerimizi geliştirdik ve eleştirilerimiz ve söylemlerimiz de karşılık bulduğu için meslektaşların teveccühüyle yönetime geldik. Yine aynı hedefteyiz. Yani şöyleydi böyleydi atışmasına girmeyi bizim anlayışımız gereği doğru bulmuyoruz. Biz hedeflerimize ve önümüze bakıyoruz.